Sayın Başkan, değerli Yüksek Ticaretler, değerli konuklar. Öncelikle Bedri Bey'den özür diliyorum. Bir şey hatası oldu herhalde sizi burada tuttuk konuşurken.
Yok, rica ederim lütfen.
Yani normalde sizi sahneyi size bırakmamız gerekiyordu ama arkadaşımız sizi davet etti.
Rica ederim.
Ahmet Bey, Kültür Komisyonu Başkanımız Ahmet Tığlı, Kültür Sanat Komisyonu Başkanımız Ahmet Tığlı gerekenleri söyledi. Ben sadece önce sevgili Serkan kardeşimize çok teşekkür etmek istiyorum. Bedri Rahmi'nin Nazım Hikmet için yazdığı bir şiiri Zülfü Livaneli ilk defa besteledi ve okudu ve beni her duyduğumda gözlerimi yaşartan bir şarkıdır. Onun için çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Diğeri de Kurtuluş Savaşı'nın en büyük efsanesi. O çerçevede ikisi de çok seçilmiş, çok yerinde olan iki şarkı. Öncelikle size çok teşekkür etmek istiyorum. Bir teşekkür de buraya katılanlara, biliyorsunuz erteleyemezdik. Ahmet Bey de söz etti. Uğur Mumcu ile ilgili bir etkinliği erteleyemezdik. O çerçevede katılımınız için teşekkür ediyorum. Sevgili Serkan Soyak'ın buraya gelmesini sağlayan hocamız Profesör Doktor Mehmet Tığlı'ya da çok teşekkür ediyorum. İyi bir dinleti olsun diyorum. Hoşçakalın.
Biraz önce burada bize musiki dinleten arkadaşımıza kusura bakmasın, ona teşekkür unuttuk. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir musiki dinletti bize. Şimdi Sayın Genel Başkanımızı da davet ederek o da bir size merhaba desin ve hoş geldin desin. Buyurun Genel Başkanım. Mustafa Harputluoğlu.
Değerli dostlar, hoş geldiniz. Marmara Üniversitesi ve Yüksek Ticaretler ve Marmara Üniversitesi Mezunlar Derneği'nin 139. kuruluş yılı ve derneğimizin de 86. kuruluş yılı etkinliklerimiz içerisindeyiz. O bakımdan bu etkinliği bu süre içerisinde yapan çok değerli komisyon üyelerime ve bu etkinliği gerçekleştiren ve bizi yalnız bırakmayan değerli üstadımız Bedri Baykam üstadıma teşekkür ediyorum. 29 Ocak 1993 yılında evinin önünde katledilen bir cumhuriyet insanı Bu bir yiğitin katledildiği, adaletin ve demokrasinin şehitlerimiz içerisinde birini daha kattığımız bir süreçten geliyoruz. Karanlık güçler bizim aydınlıklarımızı katlediyor. Bu topraklar onlara inat, analar nice yiğitler doğuruyor. Bu karanlık güçleri tarih yazmıyor ama bu yiğitleri bu tarih yazıyor, yazmaya da devam edecek. Bizlerse bu yiğitleri her gün, bugün belki sayımız az ama gönüllerde milyonlar bu yiğitlerin arkasında. İyi ki doğmuşlar, iyi ki bu tarihi iz bırakmışlar, iyi ki bizi zenginleştirmişler. Onun için bu yiğitlerin bizim hayatımızda ve geleceğimizde çok önemli yerleri var. Onları minnetle anıyor. Hepiniz geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, Bedri Baykan Üstadıma söz vermeden önce kendisiyle ilgili bir anekdot geçmek istiyorum. Bize Bedri Baykan Üstadımız yabancı değil. Daha önceden lokalimizde kendisiyle ilgili ben bir söyleşi yapmıştım. Güzel bir söyleşi olmuştu. O söyleşiyle ilgili sizin bilmediğiniz bir şeyi ben anlatmak istiyorum. Bir gün önce ben kendilerini aradım. Yurt dışındaydı. Fransa mı, İsviçre mi o zaman, şimdi şu anda hatırlamıyorum. Fransa'da olabilir. Asistanı çıktı telefona. Ahmet Bey dedi, biz Fransa'dayız dedi. Dedim, biz yarın Üstad'la söyleşi yapacaktık Marmara Üniversitesi Mezunlar Derneği'nde. Ben dedi bir sorayım dedi. Gitti kendilerine sordu. Ahmet Bey dedi, yarın biz yola çıkıyoruz, yani şeyin yapılacağı gün, bizim etkinliğimiz yapılacağı gün yola çıkıyoruz. Bedri Bey dedi sizin toplantınıza yetişecek dedi, gelecek dedi. Tabii ertesi gün ben toplantıyı açtım. Musiki ve şiir üzerineydi. Biraz oyalıyorum. Saat 13'te başladık. 2 oldu saat. 2:30 oldu. Tabii soruyorlar, ben gelecek diyorum. Bedri Bey gelecek diyorum ama içimde de bir kuşku var. Nasıl gelir? Oradan gelecek, yorgun argın nasıl yetişecek? 2:30, 3'e doğru gelirken Bedri Bey arkadaşlarıyla kapıdan valizlerle, bavullarla geldi.
İçeri girdi ve ben bu kadar sağlam karakterli, bu kadar sözünün eri birisine ben rastlamadım. Gerçekten geleceğim deyip de geldi ve yetişti. Havaalanından direkt bize geldi. Bunu da kendilerine minnettarlığımı burada ifade etmek istiyorum.
Estağfurullah.
Üstadım, sözü size veriyorum. Sunum yapacaklardır. Güzel sunum. Biz zevkle dinleyeceğiz kendisini. Buyurun üstadım.
Çok.